Pehlivanı Beytullah Uludağ Zonguldak Alaplı
Oradan bu arada Nedim Gürel'in baskısı söz konusu. Güreş alanının dışına kadar taştı mücadele.
birinci Pamukkale Belediyesi'nin pehlivanı. Yine bugün burada Denizli'nin Baki Müşavir Tahsin Ozer'in pehlivanı Yılmaz Bakan Denizli Kadınpınar birinci.
Bekircan Özturgut kaskanadına doğru yöneldi. Baskı uyguluyor.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere. Ağabeyimiz, yağ sponsorumuz Sayın Osman Orhan'ı, yine A ticaretlerin sahibi Osman Orhan Beyağaç Güreşleri Güreş Ağası, iki bin yirmi iki Orta Dağ Vakit Kaplan Güreş Ağası Hasan Ünal'ı her meydanında Orta
Güçlü fiziğiyle baskı uyguluyor. Bekircan Özturgut ekranın sağında. Koza T V, İkin Türk T V, Kanal on beş ve World Türk T V ortak canlı yayındayız değerli güreş severler.
Büyük Orta Pehlivanları hazırlansın.
Nedim Gürel'in yine baskısı devam ediyor İsmail Balaban'a. Yine aynı noktaya kadar güreşi taşıdı.
Evet, er meydanımızda dostumuz. Evet davulcular. Değerli güreş severler. Bak davulcular. Davulcular. Beni dinleyin. Bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım. Er meydanında final müsabakası yapan iki çift pehlivanımız var. Bu pehlivanlara şöyle kocaman alkış lazım. Şimdi Uğur Davulcu.
Bu kez İsmail Balaban çift kasnaklarla gömüldü.
Evet, büyük ortada madalya töreni.
Nedim Gürel'e iki kez beni sürdün ama ben İsmail Balaban'ım. Kasnaklardan, paçalardan fitesi bir anda yükseltti İsmail Balaban. Bu kez Halilcan Dağcan ekranın sağında Bekircan Özturgut'u bastırdı.
Evet, büyük ortada madalya töreni. Üçüncü
Nedim Gürel bu kez kule hakemlerinin önüne doğru bir baskı uyguladı İsmail Balaban'a.
Elmalı Belediyesi'nin pehlivanı Oğuzhan Öztürk. Yine üçüncü Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Nadir Bora.
İsmail Balaban sanırım yüzük parmağında, serçe parmağında bir acı hissetti. Umarım ciddi bir sakatlığı yoktur.
Amasya Akhisar'dan Abdullah Açıkgöz.
Evet, geri geri gitmemek konusunda Kahraman Şişman meydan hakemi İsmail Balaban'a bir ikazda bulundu.
Büyük orta birincisi. Davulcular. Mehter.
Özel bir anonsumuz var. Pamukkale Branda'ların sahibi iki bin yirmi dört yılı Beyaz Güreşleri Altın Kemerli Başpehlivan Hüseyin Çokal Güreşleri Güreş Ağası Nadir Yatırım Pehlivanı.
Burada da istenmeden
Yine bugün burada cennet vatan uğruna derler hiçe sayan tüm şehitlerimiz adına güreşti ve otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyen Murat Altan, Denizli Beyaz birinci.
bir çarpışma oldu sanırım. Halil Can Dağcan ekranın sağında. O da açı arıyor. Bekircan Özturgut, ama bu yıl Bekircan Özturgut hakikaten çok güçlü. C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde de çok güzel mücadeleler ortaya koyuyor.
Evet, yine
Pehlivanlık karakteri hakikaten çok üst seviyede. Çok da efendi.
orman yangınlarında canını hiçe sayan orman yangını şehidimiz Sercan İlki'ye de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ama biraz kiloyu da düzenlerse önümüzdeki yıl bambaşka bir Bekircan Özturgut izleyebilir güreş severler. Onda o meziyet var, o cesaret var.
Murat Altan bugün Sercan İlki adına da güreş yapılıyor.
Bir on kilo verirse inanın çok yetenekli, çok meziyetli ve çok cesur bir pehlivanımız
Bu anlamda bir alkış daha istiyorum. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere.
Bekircan Özturgut. İsmail Balaban, Nedim Gürel mücadelesi kaldığı yerden devam ediyor.
on beşinci geleneksel Beyaz Belediyesi Altın Kemerli Hüseyin Çokal Yağlı Güreşleri Güreş Ağamız merhum
Dün ve bugün değerli Muharrem Seren bizlerle birlikte oldu. Birazdan da kapanışı yapacağız beraber inşallah.
Evet.
İroğlu Eczanevi'nin sahibi merhum Ramazan İroğlu Mahkum'un damadı
Evet Recep Tosun. Şimdi eee, senin de artık finalde bir görüşlerini alalım.
güreş ağamız Bankacı
Evet, ben ortadayım
Final maçını nasıl görüyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
Suyun Yumurca Köyü pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek
ama İsmail Balaban'ın baş pehlivanlığı arzuladığını ifade ettim ben çeyrek finalden itibaren.
Evet.
üzere. Er meydanda takdim etmek üzere.
O İsmail Balaban finale kadar geldi.
Buyursunlar.
Bakalım Nedim Gürel'e bir oyun saklamış mı, gizlemiş mi? Normal sürede ya da puanlamada bakın beline girdi İsmail Balaban. Yanbaş çangal denedi Nedim Gürel. Ekranın sağında da Bekircan Özturgut ayaktaki mücadeleyi dışarıya kadar taştı.
Evet davulcular, davulcular, davulcular şimdi davulcular şöyle vurarak bir tur atın. Davul zurna ekibine de bir alkış istiyorum. Er meydanda vurarak turlayalım.
Başaltı final de bayağı heyecanlı.
Bekircan Özturgut bir adım daha önde. yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz diyebilirim. Çünkü ligde de çok güzel mücadeleler ortaya koyuyor. Performans olarak Ali Can Dağcan'dan bir tık bir adım önde. Ha, bu demek olmuyor ki Ali Can Dağcan ikincilikte kalacak. Hayır. Yağlı güreş bu. Oyun yaparken yenilebilir. Ya da Halil Can Dağcan
Evet, saatler işte lütfen
beklenmedik bir anda yenişe uzanabilir.
Başaltı pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Evet, puanlama anonsu geldi. İsmail Balaban kasnaktan paçalara
Kıymetli misafirler, geleneksel
hamleleri söz konusu. Başaltı puanlama mücadelesi de başladı. Evet. Ekranın sağında başaltı puanlama finali. Sırtı bize dönük Bekircan Özturgut. Ali Can Dağcan ekranın sağında. Çayırda iki mücadele kaldı değerli güreş severler.
İsmail Balaban bir dalış gösterdi. Bir anda boşluğa doğru Elense'yle her an puan alabilir. Bekircan Özturgut evet bastırdı, blok etti. Ve Bekircan Özturgut başaltı finalinde Alican Dağcan'ı mağlup ederek adını zirveye yazdırdı değerli güreş severler. Birazdan da madalya seremonisi yapılacak. Baş pehlivanlıkta da
Davulcular, değerli güreş severler, bugün yapılan güreşlerden memnunsa şöyle coşkuyla bir alkış yapalım bakalım.
bakın Elense ile bir anda önüne düşürdü. Oradan yaptığı hücumla da
Sayın Sezai Başkanım, bu alkışların tamamı size.
bastırdı, net bir bloke.
Bahçelere gül, güllere bülbül lazım. Er meydanında hak için, Allah için kıran kırana güreş yapan koç yiğitlere, Tarihi Kırkpınar'ın aslanlarına şöyle sizlerden coşkuyla bir alkış lazım. Vur davulcu. Başaltı boyunda dereceye giren pehlivanlar kürsüye, başaltı boyunda dereceye giren pehlivanlar kürsüye.
Evet, İsmail Balaban, Nedim Gürel mücadelesi de hareketlendi Sayın Metin.
Başaltı hemen gelelim Bekircan, Alican hemen gelin abicim. Başaltı boyunda üçüncü Çanakkale Ezine Belediyesi'nin pehlivanı Hasan Özdemir.
İsmail Balaban biraz daha hareketlendirdi mücadeleyi. Kasnakta sağlı sollu hamleleri söz konusu.
Ve yine bugün burada güreşlerimizin güreş ağırlığını olan İnibo Eczanelerinin sahibi rahmetli eczacı Ramazan İbo'nun damadı, namıyla maruf bankacı değerli ağamız Hüseyin Ulucaköy pehlivanı Bayram Hasan Taş üçüncü ve yine ikinci A ticaretlerin sahibi iki bin on dört yılı Beyağaç güreşlerinin güreş ağamız Pehlivanlar Rahmesi hayırsever yardımsever insan Hasan Ünal'ın pehlivanı Halil Can Dağcan Haseki Kulübü ikinci, birinci Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı, aynı zamanda Akıncılar Ford Yönetim Kurulu Başkanı, bizleri bu er meydanlarında yalnız bırakmayan Mustafa Cebeci'nin pehlivanı Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan Bekircan Özturgut birinci.
Paçaya uzandı İsmail Balaban. Kasnakta o çabasının semeresini aldı mı derken evet bastırdı, bloke etti. Dış kasnağa doğru yöneldi Nedim Gürel ama hemen gerdanlamayla toparladı İsmail Balaban. Bakalım oyun ayraç içerisinde olacak mı? İlk sarmadan gerdanlamayla bu şekilde kas kanadı gibi oyunları tatbik edecek mi? Yoksa mücadele puanlamaya doğru mu evrilecek? Hep birlikte göreceğiz.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere
Çift sarmaya doğru soldan sarmayı taktı.
Türkiye Cumhuriyeti Büyükşehir Belediyesi çok değerli Başkan Vekilimiz Sayın Ali Arı'yı er meydana davet
Sarmayı çiftleyemedi. Ya da tek sarmada şu anda direniyor Nedim Gürel. Bakalım ayağa kalkabilecek mi? Bir anda evet ayağa kalktı. Kalçasını kaldırdı. Tek sarmada kalan İsmail Balaban sol omuzuna doğru yuvarlandı. Nedim Gürel baş pehlivan değerli güreşseverler.
Evet.
iki bin yirmi beş yılı veya Çalı Pehlivan Güreşleri baş pehlivanı Gürel olmuştur.
İsmail Balaban Nedim Gürel karşılaşması gerçekten çok heyecanlıydı ve Nedim Gürel birinci oldu.
İsmail Balaban'ı şöyle baş pehlivanlarımızı
Ben İsmail Balaban'ın da çok istekli olduğunu görüyordum ama Nedim Gürel gerçekten gerçekten ee,
Buraya kadarmış evet. Bakın soldan sarmayı taktı ama sağ ayağını takamadı.
evet.
İşte bütün aslında dengesi burada bozuldu.
Ama bu burada zaten burada e, karşı tarafa da dönebiliyor oyun.
baş pehlivanlarımız hemen kürsüye gelelim.
Yani bu çok hassas bir olay.
Baş pehlivanlar koç yiğitler.
Yani sen bir sporcu olarak daha iyi yorumlarsın. Gerçekten burası burası çok hassas bir konu Recep Tosun. Yani burada şans karşı tarafa da geçebiliyor ve geçti de yani. Yani en küçük bir hata, değil mi? Oyunu karşı tarafa verebiliyor ve
Evet. Soldan sarmayı taktığında sağ sarmayı yetiştirmesi gerekirdi. Bakın sağ ayağı açıkta kalmış İsmail Balaban'ın.
ve
Nedim Gürel soldan kalçasını kaldırdı.
evet.
İşte sola doğru yaptığı hamlede İsmail Balaban açıldı. Nedim Gürel baş pehlivanlığa ulaştı değerli güreşseverler. Ve birazdan da madalya seremonisiyle veda edeceğiz. Şimdi ekranlara getirelim. Madalya seremonisinde başaltı bitti baş pehlivanlar.